Şimdi insanlar makam, mevki, yetki noktasında insanlara hizmet edebilirler. Ekmek de kazanabilirler. Ama bu işin de ahiret boyutu var. Polis ve jandarma teşkilatımız, Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Yasin Emre Beyefendi'nin de koordinesinde Adliye Teşkilatımızın, Sayın Valimizin Selçuk Aslan Beyefendi'nin bu konuda koyduğu iradeyle beraber hakikaten hani inancımızda insan anadan doğduğu gibi olacak ve güneş bir mızrak boyu üstünde olacak. Öyle bir hal olacak ki kimse kimseden habersiz kalacağı günler olduğuna inanıyoruz biz. Mahşer günlerine inanıyoruz. Hakikaten şu andaki fedakarlıklar mahşer gününde Allah'ım bu ekip, bu insanlar, bu görevliler rıza-i ilahi noktasında, insanlara hizmet noktasında aileleri parçalayan, paramparça eden uyuşturucu ve diğer asayiş noktalarında çok büyük mücadeleler verdi. Haklarımızı helal edebileceğimiz halde bir Düzce'de bir fedakarlık var. Gerçekten bu var. Çünkü suç oranlarının Sayın Vali tarafından düştüğü istatistikleri paylaşıldı. İşte bu polisimizi, jandarmamızı, Sayın Valimizin, Sayın Başsavcımızın, adliyemizin ve devletin bununla ilgili Sağlık İl Müdürlüğü'nün bütün yapıları gerçekten gönlünü koymuşlar. Bu gönülleri Allah indinde inşallah dünyada ve ahirette mükafatlandırsın.